Merhabalar güzel dostlar, güzel insanlar, gençler. Hep gençler konuşuyoruz ya. Bugün de böyle kısa bir sohbet, büyüklerimden duyduklarımı size aktarmaya gayret edeyim. Dinimiz İslam her zaman yeniliğe açık. Ee, bir günü Peygamberimiz çünkü buyuruyor ki, bir günü bir gününe müsavi olan gaflettedir diyor Resulullah Efendimiz. E, kaldı ki Rabbül Alemin de, yani bugün mesela ben diyelim ki bir müzik yaptım, işte e, demedim mi demedim mi, yarın aynı demedim mi demedim mi okursam şeyi alıncı keseri gibi bir şeye yaramaz. Öbür günkünden daha fazla güzel, daha değişik bir ritimlerle, daha değişik insanların e, ruhuna hitap edecek şekilde sunarsam o zaman şey ol, bir gün bir günüme müsavi olmuyor. Değiştiriyorum kendimi. Dinimizde hep böyle e, insanlara dinimizi daptaracık bir şey gibi gösteren insanlar var. İşte şöyle yaparsan çamura batarsın, böyle yaparsan bilmem nerede yatarsın diye e, insanları yönelten insanlar var. Bunlar çok yanlış bir şey efendim. E, daha önce de size söylediğim gibi dinimiz hoşgörü dini yani. Her insanı kendinden yüksek göreceksin. Kendi nefsini, benim Zafer Efendi Hazretleri, kendi nefsini Firavun'un nefsinden bin derece aşağıda görmüyorsan bu yolda çalışmayın boşuna diyordu. Efendim, e, böyle olduğu zaman tabii e, hakikaten kimseleri e, şey yapmıyorsun, eleştirmiyorsun. İşte şu şöyleymiş, bu böyleymiş. Önce kendini eleştireceksin. Herkes kendini önce eleştirirse zaten dünya böyle düzelir, başka türlü düzelmez. Ama maalesef öyle durumdayız ki hiçbirimiz kendimize kusur görmüyoruz. Hep kusur karşımdakinde, ben melekim. Böyle kendi kendine. Efendim e, böyle bir şey yok. Bazıları var ya işte efendim ben böyle yapıyorum, şöyle gitti, şöyle yaptık filan bilmem ne filan. Nasıl olur diyor birisi, şey var. Demiş ki e, Bektaşi dedesi bir kıssası var, anlatacağım şimdi size geliyor. E, alkolle ilgili bir şey. E, böyle yapsak olmaz mı efendim diyor. Böyle yapıyor, yapıyorum ben diyor. E, öteki Efendi Hazretleri de cevap veriyor. E, Yahşi mezhep de diyor. Çok kaba tabir olacak, kusura bakmayın. Ahirette boku çıkmazsa diyor yani, tamam mı? Onun için her şeyin e, aslını yapmak lazım. Kendini toparlamak lazım. Ha, gençlere bir de rica ediyorum. Efendim e, bu mantık filan diye, mantık bir yere kadar. Çünkü mantık Allah bir yere kadar vermiş. Bazı şeyleri bizim bilmemize imkan yok. Bilen o. Bize her şeyi, her sırrı söylemiyor Cenab-ı Allah. Efendim belki bu siklet, bu terazi bu sikleti kaldırmaz. Ondan söylemiyor herhalde.
Yani size söyleyeceğim şu gençler, lütfen papaza kızıp kiliseyi yakmayınız. Yani bilmem ne hoca böyle dediydi, ben bilmem ne işte bu dinden bir şey yapayım. Böyle şeyleri bırakın. Siz Allah'la baş başa olun kardeşim. Allah'la baş başa olun. Allah'ı sevin, Resulünü sevin, onların sevdiklerini sevin. Ötekileri boş verin. Şimdi bu medyada çıkan soytarılar var bir sürü. Bunları kulak asmayın lütfen. Lütfen kulak asmayın. O kıyafet evliyaları var ya, böyle sarıyorlar filan. Onların hesabını ayrı verecek onlar tabii. Efendim. Çünkü her şeyin hesabı var. Mesela o kıyafet şeyi Resulullah Efendimiz sünneti seniyesi diye onu yapıyorlar. Bir de sakal bırakıyorlar ya böyle. O sakalın hesabı var. Sakal hesabı. O sakalından utan dediği zaman birisi sana nasıl bakacaksın Resulullah'ın suratına? Nasıl bakacaksın? Kendini kandırıyorsun. Onu beğenmesin, bunu beğenmesin. İşte şeymiş de buymuş da filan falan. Efendim, öteki şöyle alimmiş, öteki böyle alimmiş. Kardeşim bu iş allameye kalsa zaten Hazreti Yunus ne diyor? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, yani nice okumaktır. Efendim en büyük alim şeytan. Şeytan oldu sonunda. Ondan sonra Resulullah Efendimiz diyor ki Hazreti Ali Efendimiz için Hazreti Ali ilimin kapısıdır diyor. İlmin kapısı. Ve Hazreti Ali kerramallahu veçhiye soruyorlar. Ya Ali, en çok bildiğin şey nedir? Cevabı çok tatlı. En çok bildiğim şey hiçbir şey bilmememdir diyor. Ya Hazreti Ali böyle derse biz ne biliyoruz kardeşim? Zerre bilmiyoruz biz onun yanında. Zerre. Namaz hocasını okumuşsun, oradan bir iki kitap okumuşsun. Veya gitmişsin bir zatın sohbetlerini falan oradan kopyalamışsın kendine. Efendim, e, şey zeka gibi oradan kendini satıyorsun insanlara. İnsanlar da seni bir şey zannediyor. Öyle değil. Müslümanlar lütfen şuurlu olalım arkadaşlar. Allah'ın dini bir, peygamberi bir, kitabı da bir kardeşim. Kur'an-ı Kerim. Tamam mı? Bunun haricinde kim ne derse desin hepsi safsata söylüyorlar. İ- inanmayın. Böyle güzellikler içerisinde birbirimizi sevelim, birbirimize sevgi gösterelim. Ee, günahlarımız hepimizin var, tövbe edelim. Burada da bir kıssa daha anlatayım size. Yine Zafer Efendi'den dinlediğim bir kıssa. Efendim bir eşkıya harami doksan dokuz kişiyi öldürmüş.
E, pişman olmuş. Yolda bir papaza rastlamış. Demiş ki ya ben çok pişmanım, çok günahkarım, beni Allah affetmez mi filan. E ne yaptın ki sen demiş papaza. doksan dokuz kişiyi öldürdün demiş. Ne? doksan dokuz kişi mi seni filan bilmem. Aa öyle mi demiş. Geç, çekmiş kılıcı bir tane ona koymuş. Seninle yüz olsun o zaman demiş. Onu da öldürmüş. Efendim yine üzgün üzgün gidiyor hakikaten pişman zavallı. Yolda başka böyle bir inançlı dervişe rastlamış. Ya nedir halin senin işte ya sormadım. Nedir? Ben böyle böyle demiş ya ben çok büyük günahkarım. Allah beni affeder mi ya? Allah'ın affetmeyeceği günah olmaz. Ne yaptın ki sen demiş. E ben demiş doksan dokuz kişi öldürmüştüm demiş. E demiş. Sonra bir papaza sordum. Seni Allah affetmez. Haşa bilmem ne filan sana. Vurdum onu da öldürdüm. Yüz oldu demiş. Demiş ki o adam Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yoktur kardeşim. Peki ne yapmam lazım? Bak bu yolu takip et demiş. İleride Tövbe köyü var demiş. Tövbe köyünde gittiğin zaman senin ne günahın kalacak, hiçbir şeyin kalmayacak demiş filan. O da o muhabbetle çıkmış yola. E, ömrü yetmemiş yolun ortalarına doğru ecel hak vaki olmuş. Ruhu teslim etmiş. Bu sefer iyilik melaikeleri ve azap melaikeleri gelmişler. İyilik melaikeleri demişler ki bu bizim ceset. Çünkü bu tövbe niyetiyle yola çıktı gidiyordu. Ondan sonra azap melaikeleri demiş ki ama demiş gidemedi köye. Yolun ortasında filan anlaşamamışlar. Yani melekler de kendi aralarında anlaşamıyor bu aramızda yani. Doğru Cenab-ı Allah'a çıkmışlar. Ya Rabbi bu durum ne yapacağız filan diye. Rabbül Alem buyurmuş ki gidin demiş. Onun vefat ettiği yerle tövbe köyü arasını veya tövbeye çıktığı yerden o arayı, o ölüm yerini düşün, neresi yakınsa onu mesela ilk geldiği yoldan öldüğü yer yakınsa azap melaikeleri alsın götürsün. Ama tövbe köyüne yakınsa iyilik melaikeleri işte ölçüyorlar. Tam öteki yolu ölçerken Rabbül Alemin her şeyi kadir. Bütün her şey onun elinde. Arza emrediyor toplan diye. Toplanıyor ve tövbe köyü daha yakın oluyor. Efendim e, ve iyilik melaikeleri de bu Hazreti alıyor ve gidiyor. Yani mühim olan hakikaten gönülden tövbe etmek, Allah'a yakın olmak, efendim bir de namazla niyazla da iş bitmiyor. Uzatıyorum belki mevzuyu ama hep Sefer Efendi'den dinlediğim şeyler aklıma geliyor. Hazreti Davut Cenab-ı Allah'la mülakata giderken bir ihtiyar amca namaz kılmaktan kayanın üstü yer yapmış artık onu. Demiş ki ya Davut, Allah'a mülakata beni sorar mısın benim cennette yerim neresi demiş. Hazreti Davut da geliyor. Ya Rabbi böyle bir kulum var. Dedi ki benim cennette yerim neresi? Rabbül Alem diyor ki söyle o kuluma o cehennemlik diyor.
Hazreti Davut da nasıl söyleyecek geliyor filan. Diyor ne oldu? Vallahi ben söyledim diyor. Cenab-ı Allah dedi ki söyle o kuluma. Yeter diyor hemen o ihtiyar. Ya bir dakika yeter. Allah bana kulum dedi mi diyor. Benim için her şey bitmiş diyor. İster cehenneme koysun, ister cennete koysun. Mühim olan kulluğa kabul olmak. Onun için hiçbir namaz cennet için kılınmaz. Yaptığınız hiçbir cennet cehennem. Siz Allah rızası için yapın yapacağınızı. Allah istediğini yapar. Gönlünüze göre verir. Bu işler belli olmuyor. Namazdan niyazdan. Bir bakıyorsun adam ömrü seksen sene namazla geçmiş. Cehenneme gider. Öteki bir kardeşimize gitmiştir. Bir böceği, bir karıncayı suya düşmüş boğulurken kurtarır. Allah sırf o fiili yüzünden onu cennetine koyar. Ama Sefer Efendi böyle buyurdu. Ama yine namazdan kurtuluş yok. Cennete gittiğin zaman yine o namazları kılacaksın diyordu yani. Evet güzel kardeşlerim. İnşallah ileride daha efendim hazretlerinden neler hatırlarsam sizlere böyle küçük küçük paylaşmaya gayret edeceğim. Teşekkür ediyorum sabrınız için. Hoşça kalın.
Gül istiyor bir bülbülüm, bu bağ ötmeye geldim. Gül istiyor bir bülbülüm, bu bağ ötmeye geldim. Nale ahı zar ile gülzara etmeye geldim. Nale ahı zar ile gülzara etmeye geldim.